Selam Aleyküm Arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Timurtaş Uçar Hoca'nın Allah Gani Gani Rahmet Eylesin bir otostopçu ile ilginç bir hatırasını aktaracağız. 1960'lı yılların sonları ve 1970'li yıllar, ülkemizin çok karışık olduğu zamanlardı. Terör had safhaya çıkmış, insanlarda huzur adına bir şey kalmamıştı. Nice gencimiz hayatının baharında bir hiç uğruna kaybolup gitti. Bu karışık zamanda yükselen bir ses vardı. Hangi kasetçiye gitseniz o sedayı duyardınız. Hiç kimsenin söyleyemediği, düşünemediği konuları o yiğit insanın kasetlerinde duyardınız. Bizim yaşlarımızda olanların ve bizden sonraki birçok insanın İslamiyet'te buluşması, o güzel insanın vesilesiyle olmuştur. Bu güzel insan, İstanbul Merkez Vaizlerinden Timurtaş Uçar Hoca Efendi diye anılan zatı muhteremdi. İstanbul için şöyle derdi, eskiden İslam boldu, şimdi ise isyan bol oldu. Timurtaş Hoca İstanbul'da çeşitli semtlerde sohbet ederdi. İnsanlar onun programlarını takip ederlerdi. Çok uzak illerden Hoca Efendi'yi dinlemeye gelenler olurdu. Bazı kardeşlerimiz Hoca Efendi'nin şoförlüğünü yapmak için sıraya girerlerdi. Bunlardan birisi de benim çok sevdiğim, saygı duyduğum Osman Altınok abidir. Osman abi ile Bursa Ulu Cami'nin karşısındaki Emirhan'daki çay bahçesinde otururken aniden Timurtaş Hoca'nın sesi duyuldu. Bir esnafın dükkanında çalan kasetten gelen bu ses, bizleri o eski yıllara götürdü. Bir de baktım, Osman abi ağlıyordu. Biraz sonra müsaade isteyerek, Hoca Efendi ile ilgili bir hatırasını anlattı. Bir gün Timurtaş Hoca'nın Beykoz'da cuma sohbeti vardı. Beraber gittik. Hocanın cuma programının bitmesinden sonra Beykoz'dan ayrılıyorduk ki yolda bir genç elini kaldırarak durmamızı istedi. Timurtaş Hoca, Osmancığım, dur da şu gence arabamızı alalım. Herhalde bir sıkıntısı var, dedi. İlginç bir tevafuk oldu. Arabayı sağa çektim. Gence nereye gideceğini sorduğumda, garip bir eda eşliğinde, şehir merkezine gideceğim, dedi. Genç arkadaşı arabamızı aldık. Hoca efendinin yanına oturdu. Yolda giderken gence, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun diye sordum. Ben İzmir'de ikamet etmekteyim. Yıllardır kasetlerini dinlediğim, kendisini görmeyi çok arzu ettiğim bir hoca efendi var. Onu nerede bulabileceğimi sordum, cuma günleri Beykoz'da olduğunu öğrendim. O zatı muhteremi görebilmek için İzmir'den yola çıktım fakat bindiğim araba çok yavaş geldiğinden, cuma namazına yetişemedim. Hoca efendi de Beykoz'dan ayrılmış. Adresini de bilmiyorum. Doğrusu şaşırdım kaldım, ne yapacağımı bilmiyorum. Bunun üzerine ben, ziyaret etmek istediğiniz Hoca Efendi'nin ismi nedir diye sordum. Genç, meşhur Timurtaş Hoca var ya, işte onu ziyaret etmek istiyordum, dedi.
Bunun üzerine gence, delikanlı, şu anda, yıllardır görme arzusu çektiğin o insanın yanında oturuyorsun, dediğimde, genç ne olduğunu anlayamadı, durumu tekrar belirttim, o kardeş, hoca efendinin eline sarıldı. Osman abi bunları anlattıktan sonra, o sahneyi görmenizi isterdim, deyip ağlamaya başladı. Timurtaş Hoca'daki tevazuğa bakın ki, sizin aradığınız kişi benim, dememiş, yalnızca gözlerinden akan yaşlarla meşgul olmuş. Yiğit insan, gür seda. Makamın cennet olsun. Timurtaş hocam, sizin gibi insanları artık göremez oldu dünyamız. Osman abi bunları anlatırken, benim gönlümden şunlar geçti, Allah için sevdiği bir alimi görmek amacıyla İzmir'den yola çıkan genci Mevla mahzun etmemiş. Ya bizler? Allah'ın Habibi, iki cihan sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin izini, yolunu takip etmiş olsak, yüce yaratan bizleri de murada erdirmez mi? Selam ve dua ile, Allah'a emanet olun.